Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber monopod selfie çubuğunu tanıtacağım. İnceleyeceğiz. Ürünümüz böyle. Ürün böyle paketten böyle çıkıyor direkt. Şu kolunuza takın düşmemesi için böyle bir tuşu bulunuyor. Bunu kulaklık tuşuna tak girişine takıyoruz telefonumuza. Biraz sonra deneyeceğim. Ve bayağı bir uzun uzama kapasitesi var. Şimdi kameradan çıkıyor, gösteremiyorum. Toplamda yüz on santimlik bir uzunluğu var böyle. Bayağı bir uzun. Böyle küçültelim şimdi. Böyle arkadaşlar ürünümüz. Şimdi bunu telefona takarak bir deneyelim. Telefonumuza gayet basit. Böyle yan olarak takabiliyoruz tabi. Böyle gayet basit olarak takabiliyoruz. Şimdi açalım telefonumuzu. Kameramızı açalım. Ve açtım arkadaşlar. Böyle gösteriyor. Böyle bunu da kulaklık girişimize takalım. Ve taktım, algıladı. Şu an tuşumuza bir basalım. Şöyle. Bazen denk gelmiyor, çalışmıyor. Yok, oturtturamamışız yerine. Tamam. Böyle bir daha basıyorum. Olmadı. Bazen oynama problemi yapıyor böyle. Şimdi bir daha taktım. Bir daha basıyorum. Gördüğünüz gibi çekti arkadaşlar tuşa bastığımızda. Bir daha deneyelim. Şöyle bu tuşumuz burada. Bir daha basıyorum. Bastığım an çekiyor arkadaşlar böyle. Ürünümüz böyle, kablosu böyle. Bunların başka bir model olanları var. Şöyle onlar. Onun böyle bir kumandası var, böyle küçük bir kumanda. Onunla çalışıyor. Hani Bluetooth'la çalışıyor tabi. Telefonunuzun Bluetooth'una bağlıyorsunuz onu. Öyle çalışıyor. Bunu da buradan çıkartalım. Böyle arkadaşlar ürünümüz. Almak isteyenler alabilir. on beş yirmi liraya böyle fiyatı değişiyor. Tabi kırk elli liraya daha, daha pahalıları var. İsterseniz alabilirsiniz onlardan. Böyle ürünümüz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.